Suriye'de dengelerin yeniden değişmesi mi endişeniz, yoksa orada bu savaşın büyüyüp bunun yansımalarının Türkiye'ye yan, e, yani dalga dalga o sıcaklığın Türkiye'yi de vurması mı? Nedir burada asıl endişe duyduğunuz şey?
Şimdi kaygımız şurası sevgili Fatih Bey. Evet, orada bir Suriye halkı var. Suriye halkını inanılmaz bir şekilde yaklaşık on iki yıldır, biliyorsunuz savaşın başladı on iki yılı geçmiş oldu. Bir savaş sürdürülüyor ve bu savaş Suriye'nin geleceği bakımından bu kadar müdahaleyle hiç kimsenin müdahalesi olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Sadece Türkiye değil, Amerika'nın da, Rusya'nın da, Çin'in de, ne bileyim İran'ın da müdahale olmasını istemiyoruz. Pekala oradaki insanlar farklı kültürlerden, farklı inançlardan gelen insanlar birlikte yaşayabilirler. Orada Kürtler de var, Araplar da var, Aleviler de var, her kesimde insanlar var. Türkiye'nin farklı mozaiklerinin orada olduğunu kabul edelim. Şimdi bizim itirazımız şurası. Eğer bu şekilde bir savaş siyasetini sürdürürseniz oradaki gelecek insanlar arasındaki kurulacak diyaloğu da ortadan kaldıracak, çözümü de ortadan kaldıracak diye düşünüyoruz. Neye yapıldığı konusundaki bizim aklımız şöyle çalışıyor. Bir kere burada bir NATO geldi. NATO ile beraber bir planlanan iş olduğu düşünülüyor. İsrail'in orada İran'ı sıkıştırmak için bir siyasal hamle yaptığı gözüküyor. Türkiye'nin buradan bir faydalanma siyaseti yaptığını görüyoruz. Biliyorsunuz özellikle e, tekrar bir barış anlaşması yapmak bakımından Esad'la görüşme çağrısı yapıldı ama Esad kabul etmedi. Önce bizim vatanımızdan e, çekilin, ordunuzu, askerinizi çekin dedi. Koşul koydu bu konuyla ilgili ama Türkiye çekilmiyor. Çekilmemesine bağlı olarak da kendi desteklediği güçlerle orada savaşı büyütmeye çalışıyor. Bu şu anlama gelir. E, nasıl e, Filistin'de yaşanan katliamlar sonrası milyonlarca insan orada öldü, katledildi. Burada da benzer bir durum olması söz konusu olabilir. Biz bundan kaygılıyız. Yani orada desteklenmiş eski IŞİD artıklarının şu anda H T Ş denilen grubun tamamen tarihsel olarak ne yaptığını biz biliyoruz. Ben onların e, attığı bombalarla on Ekim'de neredeyse ölümden kurtulmuş bir insan olarak ne kadar katil sürüsü olduklarını biliyoruz. Türkiye'deki kitlenin içerisine atılmış olan bombada yüz üç tane arkadaşımızı biz kaybettik. Bunların desteklenmesi Türkiye bakımından kabul edilecek bir şey değildir. Türkiye böyle bir suç, suç ortaklığına giremez. Ama orada artık işin zıvanadan çıktığını görüyoruz. Bugün mesela Halep'in bir ortasında Türkiye bayrağı asılabiliyor bu gruplar tarafından. Artık gizlisi saklısı yok. Doğrudan Türkiye'nin bütçesinden oraya bir savaş aktarımı yapılıyor. Her türlü destek yapılıyor. Silah, İHA'lar, SİHA'lar gönderiliyor. Bunların hepsi bizim bütçemizden, bizim yoksulluğumuzun, açlığımızın, fakirliğimizin sebebi haline gelmiş. Ne işimiz var Suriye'de? Orada ne yapmaya çalışıyoruz? Neyi kurtarmaya çalışıyoruz? Kimin topraklarına gitmiş durumdayız? Bizim topraklarımız falan değil. Dolayısıyla ne işimiz var orada diye sorduğumuzda bugün A K P'nin grup başkanı da cevapsız kalıyor. Arkadaşlarımız ısrarla sordular bu soruları.
Bu doğru mudur? Destekliyor musunuz? Bunları sorumlu alıyor musunuz? Orada binlerce ölecek insanın, çoluğun, çocuğun yerinden sürülmesinin suç ortağı haline geldiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl buna ortak olabilir diye sorduğumuzda açıkçası cevapsız kalıyor. Kimin nasıl yaptığı konusunda bilgimiz yok. Umuyor ve istiyoruz ki en kısa zamanda bu çatışma, bu savaş durur. Oradaki halklar kendi kaderini, kendi inisiyatifi çerçevesinde karar verirler. Ne Türkiye'nin, ne Rusya'nın, ne Amerika'nın oradaki hayata bu kadar müdahale etmesi doğru değil açıkçası.